İnternet ortamındaki bilgilerin gerçekliğini sorgula, her gördüğüne inanma. Bu bence çok önemli bir madde. Eğer bir haber aşırı derecede şaşırtıcı veya abartılıysa orada bir şüphelen. Çünkü büyük ihtimalle etkileşim için oluşturulmuş bir haberdir. Çok fazla yalan ve uydurulmuş haber var maalesef ki. Bir video koyuyorlar, üzerine uyduruk bir yazı yazıyorlar. Biz de önümüze ne çıkarsa inanıyoruz sorgulamadan. Önce bunu kim paylaşmış? Tanınmış ve güvenilir bir site mi? Bilgiler güncel mi? Ona bakmak lazım. Doğruluğundan emin olmadığınız kaynakları teyit ettirebilirsiniz. Mesela Snopes diye bir site var. Bu siteye girip doğrulamak istediğiniz bilgilerin anahtar kelimelerini arama çubuğuna yazıyorsunuz. Çıkan sonuçların altında bilginin doğru veya yanlış olduğunu belirten bir etiket göreceksiniz. Buna artı olarak belirsiz, doğrulama yapılmamış, bazı kısımları doğru olabilir gibi etiketleri de görebilirsiniz. Tıklayıp detaylara bakarak neden doğru ya da yanlış olduğuna dair açıklamaları da inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda yazının kime ait olduğunu ve kaynakları detaylı bir şekilde inceleyebiliyorsunuz. Sanki sponsorluk almışım gibi anlattım ama tamamen benim kişisel tavsiyem. Bu denli bilgi kirliliğinin olduğu bir çağda çok iyi düşünülmüş bir site bence.